Eskimiş Kuran sayfaları ve dini kitaplar ne yapılır? Genelde taşınma konusu gündeme geldiğinde böyle durumlarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Herhangi bir yanlış yapmama adına dinleyicilerimize neler aktarabiliriz?
Eskimiş özellikle Kur'an-ı Kerimler, ayetler, ayet yazılı sayfalar, imkan varsa geniş bir coğrafyadaysak, şehir, bu işler bazı şeyler zor şehirlerde. Bunu temiz bir toprağa gömmek lazım. Böyle bir imkanımız yoksa, genelde bu imkanımız olmayabiliyor şehir yerinde. O zaman ne yapacağız? Hadis ayeti yazılı bir sayfaysa yakmayı tavsiye etmemelerine rağmen, alimler yakmayı tavsiye etmemelerine rağmen en son ihtimal onları yakmak, onları ayak altına atmamak. Her şeyde bir iktisat yapıldığı gibi kağıtların dönüşümünde, bu kağıttır, plastiktir vesaire, bunlar dönüşümleri var malum. Kağıtlarda mutlaka dönüştürmek, tekrar ekonomiye kazandırmak gerekiyor bu noktada. İsrafın önüne geçmek gerek. Dini kitapları, ayet hadis yazılı olan şeyleri bu dönüşüme vermeye ben şahsen gönlüm razı olmuyor. Mümkün mertebe de ayet hadis yazılı şeyleri yazıcıdan çıkarmamaya gayret ediyorum. Çıkardığım zaman da ya bir temiz bir yere götürüp orada temiz bir yere gömme ya da imkanı yoksa bunları yakarak yok etme, ortadan kaldırma, ayak altına düşmemesini sağlamak gerekiyor. Bizim ecdadımız, geçmiş tarihlerde yaşayan insanlar, kağıda bir saygısı vardı insanların. Okuma kültürümüz belki zayıftı ama o kağıt sevgisi, kitap sevgisi daha doğrusu insanların içerisinde vardı. Bu demek ki bir geçmişten gelen, tevarüs eden bir müktesebat, bir birikim. Bugün kağıtlar yerlere atılıyor, çiğneniyor. Kağıttan kasıt var kitap. Kitaba saygı. Takvim sayfaları, ayet hadis yazılı olan takvim sayfaları atılıyor. Kitaplar aynı şekilde. Bu noktada biraz hassasiyet gösterelim. Dini bir şey yazılı olması Arapça haricinde ayet hadis yazılı değilse eğer, diğerleri belki dönüşüme verilebilir ama ayet hadis yazılı olan şeyler dönüşüme verip, çünkü onlar üzeri çiğneniyor vesaire yapılıyor. O hususta hassasiyet göstermede fayda var. Bazı matbaalarda ben biliyorum, Kur'an-ı Kerim basan matbaalarda nasıl yapıyorsunuz dedim ben oradaki ilgili yöneticiye. Dedi biz onun imha etme şeyimiz ayrı dedi. Ayrı bir yerde imha ediyoruz. Hatta suyla imha ediyoruz dedi. Suyunu da dedi kanalizasyona falan vermiyoruz dedi. O ayrı bir yere gidiyor dedi. Temiz bir toprağa verdikleri onun suyunu. Özel bir muameleye imha ettiklerini. Çünkü yanlış basılan Kur'an-ı Kerimlerde olabiliyor. Formalar bozuk olabiliyor zaman zaman. Biz de saygımızdan dolayı dikkat etmemiz lazım. Bişr-i Hafi'nin meselesi aklıma geldi meseleyi sorunca. Bişr-i Hafi Allah'tan çok korkan bir insan. Önceki hayatı sarhoş. Bir gün sarhoş olduğu yerden çıkıyor. Yolda giderken bir kağıt görüyor. Kağıda bakıyor ki üzerinde Allah lafzı celali var. O kağıdı temizliyor, koku sürüyor üzerine. Allah ismi olduğundan dolayı temiz bir yere koyuyor onu, o kağıdı. Ve rüyasında bir nida, sen benim ismime sahip çıktığından dolayı Seni yücelttik diyor. Sana hidayet verdik. O sarhoş olan insan hidayete eriyor ve büyük zatlardan birisi oluyor. Allah'ın veli kullarından birisi oluyor. Allah lafzına saygısından dolayı. Biz değerlerimize karşı, Kur'an'a, sünnete, dini değerlerimize karşı hassasiyet gösterirsek Rabbim bizi zayi etmez hiçbir zaman. Hele özellikle kendi adına karşı olan, Efendimiz'e karşı yapılan o saygıyı daha da büyük mükafat vereceğini Rabbimizin hadiselerden biliyoruz.